Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Türk sanat müziğinin sevilen isimlerinden biri olan Gönül Akkor için üzücü haber verildi. Sağlık durumunun iyi olmadığı açıklandı. Onur Akay kendisi hakkında önemli gelişmelere yer verdi. Peki ya Gönül Akkor'un durumu şu an için nasıl? Gönül Akkor, Türk sanat müziğinin usta isimlerinden biri olarak bilinmekte. Sağlığında meydana gelen gelişmeler herkesi endişelendirdi. Bu gelişmelerle birlikte neler yaşanacağı da merak konusu oldu. Kendisi için dua isteniyor. Sosyal medya hesabı üzerinden yapılan paylaşım büyük ses getirdi. Onur Akay ünlü isim hakkında güncel bilgileri paylaştı. Gönül Akkor'un sağlık durumuyla ilgili önemli bir açıklama yapıldı. Kendisinin durumunun kötü olduğu vurgulandı. Dolayısıyla sevenlerinin dua etmesi istendi. Uzun süredir solistlik yapmayan ünlü isim ekranlarda da gözükmüyordu. Dolayısıyla kendisini zamanında dinleyenler onun nerede olduğunu merak etmişti. Öte yandan Onur Akay'ın paylaşımı sonucu Gönül Akkor hayranları endişelendi. Akay paylaşımında şunları söyledi. Türk sanat müziğinin en değerli ismi Gönül Akkor. Çok büyük sağlık sorunları yaşıyor ve siz takipçilerimden o büyük sese dua istiyorum ifadelerini kullandı. Tüm bu gelişmeler ışığında neler yaşanacağı da yakından takip ediliyor. Biz de Ata Haber Eğitim kanalı olarak sayın sanatçımız Gönül Akkor'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.